Günaydın günaydın, Muğla vlogu geldi. Siz hatırlatmasanız taslakta kalacaktı. Burada ayılmaya çalışıyoruz çocukla birlikte. Hemen dedim kalkın kahvaltı yapalım. Kahvaltıyı bitirdikten sonra kocamla şöyle bir kahve keyfi yapalım dedim. Balkona çıkalım. Şöyle mis gibi kahvelerimizi içelim, kendimize gelelim. Çünkü üç çocukla yolculuk var. Ve üç çocukla o yolculuk bir saat değil de sanki on bir saat gibi. Şimdi biraz ben süsleneyim dedim. O yeni aldığım tarağımla saçımı düzleştiriyorum. İnanılmaz güzel bu arada. Kerem Bey hazırlandı. Beren Hanım şak diye hazırlandı. Bedri Eren Bey hazırlandı. Sıra bende. Hadi bakalım. Şöyle bir sihir yapalım. Şak. Bitti. Ben de hazırım. Muğla'ya halamıza geçmiş olsuna gidiyoruz. Şöyle hafif bir küçük makyaj yaptım. Çünkü kendisi kokoş hanımlara bayılır. Ona özel yaptım bu makyajımı. Kendisi de kokoş. Yolculuğa başladık bakalım, bismillah deyip. Muğla merkez inanılmaz soğuk. Hiç Ortaca gibi değil. İklimleri çok farklı. Dağlara kar yağmış ve soğuk Muğla'yı basmış. <laughs> Ama mis gibi bir havası var. Oksijen doluydu. Şuraya da kar gören masum köylüleri ekliyorum. Çünkü bu çocuklar hiç kar görmedi. Hayatlarında ilk defa kar gördüler. <laughs> Ona da kar denilmez ama çaktırmayın. Ben de Ortaca'da yaşadığımdan bu yana hiç kar görmedim. Ben bile çok sevindim. Kar oynayalım diye ağladılar ama maalesef çok soğuktu ve kar yoktu. Biz de geçmiş olsun için halamıza portakal ve limon getirdik. Bedri Eren'i Mustafa eniştemiz kaptı bile. Şimdi sıcacık bir muhabbet zamanı. Merhaba halacığım, merhaba, biz geldik. Geldiğimize o kadar çok sevindi ki. Çok mutlu oldu sağ olsun. Biz de çok mutlu olduk. Onun biraz toparlanmasını bekledik. Çünkü geçirdiği ameliyat çok ağır bir ameliyattı. İki ay sonra ancak gidebildik ziyaretine. Bizim için sofralar donatmış. Karnımızı doyurduk. Burada da bir hatıra çekimi yaptık. Sonra arkasından muhabbet eşliğinde Türk kahvemizi içtik. Şurada bir nazar var gördüğünüz gibi. Hemen onu içeyim de nazar gitsin. Nazar değmesin. Biz tabii gittiğimiz her yere oyuncaklarımızı da taşıdığımız için her yer oyuncak olmuştu. Oyuncakları toplama vakti derken bizi görünce saklanan o meşhur kediyi yakalamaya gittim. O kadar tatlı ki. Şuna bir bakar mısınız? İki yıl Bedri Eren'i besledim, büyüttüm. Bunun kadar büyütemedim. Cinsini unuttum. Ama ikizlerden çok korktu çünkü ikizler tam bir hayvansever. Biraz acılı seviyorlar da. Bedri Eren de şok oldu çünkü boyu kadar kedi gördü. Çok keyifli, çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi yolculuk zamanı deyip ayrıldık. Tabii yola çıktığımızda akşam olmuştu. Soğuk iyice bastırmıştı. Bedri Eren'im kucağımda uyuyakaldı. Neyse bu yolculuğu da atlattık ve evimize geldik çok şükür. Tabii eşyaları fıydırtıverdik. E bunları toplamak kime kaldı? Anaya kaldı tabii ki. Vlogumuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Onlar tatlı keyfi yaparken biz de kahve keyfi yapalım. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.